Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Yanımda Hasan var. Selamun aleyküm desene.
Selam.
Bu da hep nazik ya. Alan başladı. Evet, uçağım çok eski olabilir ama mükemmel bir uçaktır, onu söyleyeyim. Ne olur. Atla elinde direkt at. Atla. Oo, nereye doğru gitsem? Keşke atlamasaydım. Dur, atla diyen bendim. Evet tamam, şöyle ineyim ben. İn.
Bir tane evin tepesine çıksana.
İn. Ama çıkmadım. Allah, ne oluyor? Sese, sese bak. Anam, ne lan? Ne oldu? Lan gebertir misin? Gel lan buraya. Orada ben varım lan.
Ya hadi sen bir git. Şey, şey falan al.
Ha, silahları aldı.
Güvenlik şeyini alsaydın ya.
Neyini?
Bunu almadın.
Aldım. Aldım. Tamam aldım. Bir tane daha vardı ya. Lan, lan burada adam olduğu için çıkacağım, başka bir yere gideceğim.
Ama silahın yok.
Tamam işte. Onun silahı vardır. O yüzden kaçtı. Oh bak, silah dolu. Yo hot. Nasıl bu? Yo. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? O bir tane daha var. Yok. Oğlum onu ben öldüreceğim. Bana ne? Bana ne? O dur, tabanca var. Tabancaları severim. Bu ne? Bu ne? Mermi yok da bende.
And the more.
Şunu kullanamıyor muyum? Kullanamıyorum şunu. Bak şimdi al sen. Bak şimdi. Bak şimdi ne yapacağım. Gördün mü? Adam nasıl oldu? Alayım. Lan alan da yok. Neden kaçtınız? Allah Allah.
Şuraya gitsene.
Nereye? Nereye bu? Aha dur dur dur. Adam mı lan o? Adam.
Manyak niye vuramıyor? Can çekiyor mu? Hala beni arıyor ya. Aha. Can çekiş, çekiş. Can çekiş. İkinci dişimi de öldürdüm. Araba gördüm. İnşallah bir sanmaz onu. Şöyle hemen atlayayım şuradan.
Şuradaki adamların kıyafetlerini falan al.
Kıyafetimi dur silah alayım. On. Yuh. Nasıl bir?
Şunu al.
Dur. Dur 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 dur.
Şunu al, şunu al, şu dişli şey.
Tamam, aldım. Çok çirkin olduk. Araba neredeydi? He şurada. Ha, ateş etmeyin. Alan, lan alan dışında mı o? Vallahi alan dışında mı? Lan ateş etme bir dakika. Alanın dışında mı? Ucundaymış. Bin bakalım. Ben turbo turbo. Lan ne oluyor? O neydi kız? Deret deret deret. O neydi kız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba bulduk. Buradan kaçıyor. İnşallah füzeleri yoktu da arabanı patlatmazlar. Bu da imkansız bir şeylerden bir tanesi P U B G'de. Dur. Gel buraya dört numaralı, seni alacağım. Hmm, dört numaralıya geçtik. Dur şöyle döneyim. He. Aha gördüm. Gel buraya bebeğim. Gel buraya. Gel buraya bebeğim.
Şurada yardım şey var, oraya git, oraya git.
Dur dur, kırmızı ışık dur. Gel buraya bebeğim. Gel buraya. Lan ne oluyor?
Kırmızı şeyin yanına git.
Tamam gidiyorum. Önümde ya zaten. Oo, şöyle para edeyim. Para edeyim şöyle. Ben de çekeyim. Çıkayım. Şöyle eğilerek yapayım da. Şöyle yaparak. Yuhuhu.
Ona kıyafete bak. Ana. Oğlum çok güzel. Ama sizi bıraktım. Oğlum kıyafete baksana, burada çimenlerde sarılsam kimse beni göremez. Bak şimdi. Şu çimenlerde sarılacağım, beni görebilecek mi? Bak şimdi. Şöyle sarılayım. Bak göremez değil mi beni? Göremez. Böyle göremez. Ben buradan tak tak tak. Şurada çok adam olur. Oraya gideceğim. Nasıl atıyor? Ona çok güzel atıyor. İki tane canım var. De şunu, bu ne lan? Evet, ondan canım azken kullanırım. İğne galiba. Kılıç da iyi. Lan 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 lan. Lan araba. Araba lan geliyor araba. Araba. Ana bunda mermisi varmış lan, çok iyi. Lan araba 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 araba. Çıktın dünya turuna. Hadi araba gel gidiyoruz. Kesin ben birinci olacağım. Arkadaşlar birinci olacağım. Oo, yuhu. Biraz sürelim şöyle. Oha, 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 lan.
Ne oldu?
Lan araba sağa kaydı, sola kaydı. Canım biraz az ama bir şey olmadı. Lan geri. Allah ağaca çarptı. Dur, iki ile bir almaya gidiyorum. iki ile bir, dur. Bir sevmem, iki alacağım. Allah! Ben ne yaptım ya? Ya öf, araba gitti ya. Güzelim araba gitti ya. Şimdi şeyle hava atacaktım. Lan lan ne oluyor? Neyse. Şuradan çıkabilir miyim? Bal biraz görmesin. Lan çıplak ayakla yüzüyoruz. Zaten öyle yüzülür. Araba orada kaldı. Manyaklar. Ne oluyor? Ne oluyor? Dal.
Dal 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 dal. Ne oluyor? Dal ne oluyor? Lan ne oluyor?
Suda olduğun için.
Öyle mi? Çık çık. Çık çık çık. Canım az. Çık çık çık. Ha canım az. Kullan kullan kullan. Şu neymiş? Bu ne? Ne oluyor? Anam. Şunu kullanayım. Bütün canları kullanacağım. Oh hiç. Benim hala canım az. Canımı da olur.
Tam Görkem sonra kullanırsın.
Can bitti. E bu kadar mı can? İçtim içtim bu kadar geldi ya. Anam alan. Ne güzel araba boşa gitti. Ama ateş etmeyin gebertin. Si. Adam var. Şurada bir adam var. Evet. Sessizce yaklaşıyorum. Lan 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 lan. Alan hemen dibinde. Dört ne yapıyorsun? Dört nerede? Ana dört suyun içinde. Evet Allah ben evet arkadaşlar videosunu git. Eğer böyle böyle videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Yürü git lan. Yürü git. Zaten alan geliyor.